Bugün Portekiz olarak bildiğimiz topraklar yedi yüz elli altı bin otuz bir yılları arasında Endülüs Emevi Devleti'nin bir parçasıydı. Portekiz'in gelişimi ve zenginleşmesi de bu döneme rastlar. Endülüs idaresindeki çok kültürlü bir yapıya dönüşen Lizbon kentinde Hristiyan, Müslüman ve Yahudiler uzun süre refah içinde birlikte yaşadılar. Endülüs Emevi Devleti'nin on birinci yüzyılda parçalanmasının ardından Müslümanlar on beşinci yüzyılın sonuna kadar İber Yarımadası'nın güneyine hakim olsalar da bu çok uzun sürmez. Yeniden fetih idealiyle harekete geçen Hristiyan krallar İber Yarımadası'ndaki toprakları ellerine geçirir. Müslümanlar Afrika kıtasına kaçarak canlarını kurtarırken Yahudiler Osmanlı Devleti'ne sığınmışlardır. Sömürgeciler burayı ele geçirerek uzun bir sahil şeridine sahip olurlar. Bu sahil şeridi Portekiz'de birçok denizcinin yetişmesini kolaylaştırır. Yetişen denizciler sayesinde birçok ülkeye gidip oraları sömürge yapmaya başlarlar. Sonraki yıllarda coğrafi keşifler adıyla dünyanın dört bir köşesine yayılan Portekizli sömürgeciler gittikleri ülkelere dillerini ve kültürlerini de götürürler. İlk olarak Afrika'ya ayak basan Portekizliler Afrika'dan dönerken yanlarına on Afrikalı köleyi alıp Avrupa'ya götürerek bedava iş gücünü de keşfetmiş olurlar. Ardından Kuzey Afrika'daki ticaret merkezlerini ellerine geçirerek ilk sömürgecilik faaliyetlerine başlarlar. Tarihleri boyunca Afrika ülkelerinden Uzak Doğu'ya ve Güney Amerika'ya kadar birçok ülkeyi zulümle sömürgeleştirirler. Portekiz'in nüfusu on milyon olmasına rağmen günümüzde dünya üzerinde iki yüz milyona yakın insan Portekizce konuşmaktadır. Portekizce konuşan ülkeler topluluğu kurup bunlar arasındaki birlikteliği ve ortak çalışmayı öngören çok taraflı bir forum bile kurmuşlardır. Üye ülkelerinin tamamında Portekizce resmi dil olarak kullanılmaktadır. Sömürgeleştirme ile meşhur olan İngiltere'yi bile geride bırakmışlardır. Komşu ülke olan İspanya'nın da sömürge yarışına başlamasının ardından ciddi bir mücadeleye giren Portekiz, o tarihlerde yediği Osmanlı tokadıyla sömürge faaliyetlerinde epeyce gerilemiştir ama sömürge uygulamasını en son bırakan ülke olmayı da ihmal etmemiştir. Bu öyle bir tokat olmuştur ki bizim kaynaklarımızda pek bahsedilmese de Portekizliler bu savaşı resmedip opera bestelemiş, kitabını yazmış, filmini bile çekmişlerdir. Tarihe Üç Kral Savaşı olarak geçen o Osmanlı tokatının ayrıntıları şöyle. Fas Vadiyüsseyl Muharebesi bin beş yüz yetmiş sekiz yılında Osmanlı İmparatorluğu desteğini alan Fas'ın Sadi Sultanı Abdülmelik ile Portekiz Kralı Sebastiyan ve Portekizlerin müttefiki üçüncü Ebu Abdullah'ın kuvvetleri arasında yapılan savaştır.
Üç Kral Savaşı ya da Kasrülkebîr Savaşı olarak da bilinir. bin beş yüz yetmiş dörtte Fas'ta Mevlay Abdullah'ın ölümünden sonra yerine oğlu Ebu Abdullah tahta çıkar. Osmanlı hilafetini babası gibi umursamayan Ebu Abdullah kardeşlerinin sözünü dinlemez ve Portekizlilerle ittifak kurup Osmanlı'yı bölgeden uzaklaştırmak ister. Bunun üzerine sultanlıkta hak iddia eden amcaları Abdülmelik ile Abdülmelik'in küçük kardeşi Ahmet el-Mansur İstanbul'a giderler ve Osmanlı Sultanı üçüncü Murat'tan yardım isterler. Ertesi yıl padişahın emriyle harekete geçen Cezayir Beylerbeyi Ramazan Paşa, Miknas civarında Ebu Abdullah'ı yenerek şehrini ele geçirir ve sekiz Mart bin beş yüz yetmiş altıda Abdülmelik'i tahta çıkarır. Abdülmelik daha sonra kendi kuvvetleri ve Osmanlı'dan aldığı takviye ile Ebu Abdullah'ın çekildiği Marrakeş şehrine on altı Temmuz bin beş yüz yetmiş altı yılında girerek bütün Fas'ın sultanı olur. Osmanlı nüfusunun Fas'a yayılması Portekizlileri rahatsız edince Ebu Abdullah'ın da devamlı şekilde yardım istemesi üzerine Portekiz Kralı birinci Sebastiyan askeri harekata karar verir. Henüz genç yaşında olan Sebastiyan evlilik hazırlığındayken evliliğini savaş sonrasına erteler. birinci Sebastiyan Faslı müttefikleriyle birlikte Hollanda, İspanya ve İtalya'dan getirdiği paralı askerlerden oluşan altmış bin kişilik ordu ve çok sayıda topla savaş meydanına iner. Lukos Irmağı ile bu ırmağın kollarından biri arasında Kasrülkebîr yakınlarında Vadiyül Mehazin'de Abdülmelik ve müttefik Osmanlı kuvvetleri karşılaşır. Piyadelerle süvarilerden oluşan ve sayıları elli bin kişiyi bulan Müslüman kuvvetleri Sebastian'ın ordusunu kıyıdaki El Araiş'e çekilmeye zorlar. Kendine çok güvenen birinci Sebastian'ın ordusu bu bölgede mağlup olur. Müslüman askerlerin bir kısmı o sırada gelgit yükselmesinin etkisiyle Vadiyül Mehazin'i geçmeye çalışırken maalesef boğularak can verirler. Ayrıca Sebastiyan ile Ebu Abdullah da boğularak ölürler. Böylece savaş Osmanlı desteğindeki Abdülmelik güçlerinin zaferiyle sona erer. Savaş esnasında hasta olan Abdülmelik de maalesef savaş sonucunda hayatını kaybeder. Savaşa giren üç kral da ölür. Ama Osmanlı ve müttefikleri bölgede hakimiyetlerini ilan ederler. Savaş sonucunda Portekizliler bölgedeki üstünlüklerini kaybederler. Öte yandan genç yaşta ölen Kral Sebastian'ın bir varis bırakmadan ölmesi Portekiz Krallığı'nın sonraki altmış yıl boyunca İspanyol denetimine girmesine neden olur. Abdülmelik'in savaş sırasında ölmesi üzerine yerine kardeşi Ahmet el Mansur tahta geçer. Ayrıca bu savaş sonucunda Osmanlı İmparatorluğu'nun Fas üzerindeki etkinliği daha da artar. Bu savaş tarihe Türkiye-Fas ilişkilerinin ortak hafızası olarak geçmiştir.